Samimiyet. Ben böyle sahtelikten direkt olarak nefret eden bir insanım. Çok ciddi farklar var. Çok ciddi bir şekilde bilinçlendiğimi düşünüyorum. Okulumuzun daha çok sosyal ve kültürel kısmından bahsetmek istiyorum. İki şey onuncu sınıfta başladı. Birincisi kitap okuma alışkanlığı. İkincisi de tiyatro. Geleneksel Türk okçuluğu var. Oklarımız var, yaylarımız var. Resmen Konya'yı fethettik yani. Arkadaşlar buraya gelin ve kendinizi keşfedin.
Enes merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsın?
E, iyiyim şükür, ne olsun. Siz nasılsınız?
Ee, tamam. Teşekkür ederim. Enes Kırkan. Enes Kırkan kimdir?
Enes Kırkan benim. <laughs> Kendimi tanıtma konusuna gelince ben kendimi böyle net, direkt olarak ben şuyum diye tanıtamam açıkçası. Bir şeyler olmaya çalışıyorum diyeyim. Ee, birçok farklı amacım var, uğraşlarım var. Ee, hayata farklı açılardan bakmaya çalışıyorum. Monotonluğu hiç sevmem.
Şuradan başlayalım. Hayattan beklentileri neler Enes'in?
Samimiyet. Ben böyle sahtelikten direkt olarak nefret eden bir insanım. Yani insan gerek işi olsun, gerek eğlenirken ya da herhangi bir şey yaparken olabildiğince samimi olmalı.
E, peki e, buraya başlayan Enes'i hatırlıyorsun. dokuzuncu sınıfa geldi. E, kapıdan girdi. E, bu üç yıllık süreç, dört yıla başlayacak bu süreç sende ne gibi değişiklikler meydana getirdi?
Çok ciddi bir şekilde bilinçlendiğimi düşünüyorum. O bilinci gerçekten hissediyorum şu anda. E, hayata bir, bir bakış açısı kazandım resmen adeta. Yani e, çocukluktan birazcık daha böyle hayata adım atmış bir genç konumuna geldim.
Bu okulda geçirdiğin o üç yıllık süreçte neler yaşadın bu okulda? Neler yaptın?
Ben okulumuzun birazcık daha sosyal ve kültürel kısmından bahsetmek istiyorum. Bizim okulumuzda da derslerde başarılı olma, akademik başarı anlamında ciddi adımlar atılıyor. Gerçekten ciddi çalışmalar var. İşte müdürümüz, hocalarımız bu konuda gerçekten kafa yoruyorlar ve uğraşıyorlar. Ben daha çok öğrenci tarafından okulun kattığı çok yönlü şeylerden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
dokuzuncu sınıfta ben okula ilk geldim. Birinci dönemde birazcık daha böyle okula alışma süreci, işte tanışmalar, yeni arkadaşlar, yeni hocalar falan derken e, kurslar başladı. Kurs dönemi ama burada tabii ki normal D Y K ders kursları da vardı. Ama ben e, birazcık daha farklı hobilere yönelten, e, değişik sanat dalları olsun, spor dalları olsun o tarz kurslardan bahsetmek istiyorum. Benim katıldıklarım tabii, benim katılmadığım daha birçok farklı şey oldu. Naht, Naht sanatı kursuyla başladık. Ee, Kur'an-ı Kerim hocamız aynı zamanda naht sanatı ile ilgileniyordu.
Hat sanatını boyayla, kağıtla değil de ahşapı böyle kıl testereyle keserek yaptığımız bir sanat dalı.
Hı
En sonunda bir tane tablo çıkarmayı bırak- başardım. Onu da evimin antre kısmında tam baş köşesine astım.
hı.
Böyle eve girer girmez tablom karşıma çıkıyor. Halen daha duruyor o tablo. dokuzuncu sınıfta yaptığım tablo.
Hı hı.
Gerçekten harika bir his. Tabii naht atölyesine devam ederken bir yandan da ney kursu vardı. Ben liseye geldiğim gelmeden önce hayatımın daha önceki kısmında hiç e, enstrüman çalmamıştım.
Hı hı.
Tabii neye üfleme diyoruz.
Hı hı.
<laughs> Diğer enstrümanlardan ayıran bir şey var.
Evet.
Onları çalıyoruz, neyi üflüyoruz.
Evet.
E, neye üflemeyle başladım. E, başladık ney, ney kursuna. Hatta e, o naht sanatındaki o atölye ortamı ve ilk neyimi aldığımda fotoğraf çekmiştim. Da şuralara belki koyarız.
Hı hı.
E, neyimi aldım. Kurslarımıza başladık. E, tabii ki neyde ses çıkarmak gerçekten ayrı bir zorluk. Birkaç hafta içinde ses çıkarmaya başladım. Sonra notalara geçtik. En son Salat-ı Ümmiye <laughs> üfledim. E, o ney olayı da bitti. Sonra onuncu sınıfa geçtim. E, onuncu sınıfta birazcık daha böyle büyümüştüm artık. E, lisede birin, bir yılımı doldurmuştum. E, böyle birazcık daha sorgulama dönemleri oldu. E, ben de en önemli ve en değerli olan iki şey onuncu sınıfta başladı. Birincisi kitap okuma alışkanlığı. İkincisi de tiyatro. Kitap okuma alışkanlığından bahsedeceğim ilk önce.
Hı hı.
Ee, yine bir hocamız geldi. Bu arada her sene biz proje okulu olduğumuz için genelde her sene birkaç tane hocamız değişiyor. Ee, bu da şöyle bir avantaj sağlıyor bize. Farklı hocaların değişmesi, farklı yüzler görmemiz demek, farklı bakış açılarıyla e, karşı karşıya kalmamız demek.
Hı hı.
Ki bu kurslarda o şekilde oldu zaten.
Hı hı.
Genelde yeni gelen hocalar yeni kurslar getirdi. getirdi. onuncu sınıfta e, gelen hocalarımdan birisi e, kitap okuma alışkanlığımı başlattı benim. Gerçekten hayatı sorgulama, bir şeylerin farkında olma olayı o kitap okumaya başladıktan sonra oldu bende. Resmen böyle çocukların içerisindeki o sahte hayal dünyasından gerçekliğe adım atmış oldum kitapları okuyarak. E, aynı zamanda tiyatroya da başladık. E, tiyatro, e, Fatih Hocam bu arada <laughs> tiyatroya başlatan hocam e, Fatih Hocam'dır. E, tiyatro benim gerçekten içimdeki e, gizlediğim ya da açığa vuramadığım duyguları böyle dışarı vurduğum, Kendimle tekrar sahnede karşılaştığım, hani bazen insanlar günlük hayatta bütün duygularını yani yaşayamayabiliyor. Ama bu tiyatroda ben bunu buldum. O yüzden bu kitap okuma alışkanlığı benim zihnimi açması ve tiyatroda duygularımı açması açısından benim için eşsiz bir şey. Yani ikisini de ben asla ömrüm boyunca bırakmayacağım. Aynı zamanda geleneksel Türk okçuluğuna da başlamış bulundum. Gerçekten bu, bu okulun Konya'daki liseler arasında büyük bir ayrıcalığı. Geleneksel Türk okçuluğu var.
Hı.
Oklarımız var, yaylarımız var.
Çok güzel.
E, ok atıyoruz yani bildiğiniz okulun içinde hedef yerimiz var, alanımız var. Güvenli bir şekilde e, hazırlıklarımızı yapabiliyoruz. E, stres atıyoruz. Hem atasporu. E, gerçekten bir de ben e, atıcılığa gerçekten merakı olan biriyim. E, o da çok sevdiğim alanlardan birisiydi. E, yıl içerisinde yaptığım okçuluk çalışmalarının sonunca, sonucunda bir Konya e, yarışmasına girdik. E, ilk sene derece alamadık maalesef ama benim için eşsiz bir deneyimdi. E, tiyatro, tabii yıl boyunca tiyatro provalarıyla beraber dört tane oyun çıkardık. Yıl sonunda ilk önce okulumuzun içindeki bütün öğrencilere oynadık, sahne aldık birkaç kere. Sonra e, velilere ayrıyeten oynadık. Ve en önemlisi, benim için en unutulmaz deneyimlerden birisi de resmen Konya'yı fethettik. <laughs> Yani e, farklı okullara, ortaokullara gittik. Tiyatro oyunu eşliğinde okulumuzu tanıttık. E, işte bir deprem olayı oldu tam o sırada maalesef ki. Depremzede arkadaşlarımızdan Konya'ya gelenler oldu. Onlar yurtlara yerleşmişti. Biz gittik arkadaşlarımıza moral olsun diye tiyatro oyunlarımızı sergiledik.
Hı hı.
Oyundan sonra oturduk, sohbet ettik. Beraber yemek yedik, dertleştik, takıldık falan filan. Birkaç tane de o şekilde depremzede yurduna gittik. En sonunda bir İstanbul gezisiyle onuncu sınıfı da noktalamış bulundum yani. Ki şu anda hiç ders konularından bahsetmiyorum. Ki okulun asıl amacı bu yani eğitim sisteminin. Onda ilerleyen röportajlarımızda bu nasıl bir eğitim, akademik anlamda eğitim gördüğümüzde farklı arkadaşlarımız detaylı bir şekilde anlatır. Ben sadece bu konuya değinmek istiyorum. on birinci sınıfta dolu doluydu. Genelde onuncu sınıftan edindiğim alışkanlıkları devam ettirdim. on birinci sınıfın başında yine bir İstanbul gezisi yaptık. Benim için en unutulmaz gezilerdendi İstanbul. Yani üç yıl içerisinde iki kere İstanbul'a gitmiş olduk. Yanlış hatırlamıyorsam birkaç kere de Beyşehir'e kampa gitmiştik.
on birinci sınıfta kendi tiyatro oyunumu yazdım, oynadım. Arkadaşlarımız hiçbir hocanın yardımı olmadan kendimiz oyun yazıp yönetip farklı yerlerde oynadık. Sonra on birinci sınıfın sonunda yine bir okçuluk yarışmasına, geleneksel Türk okçuluğu yarışmasına girdik. Aynı yarışmaya Konya il sınırı içerisinde. Bu sefer Konya ikincisi olduk. Genç B kategorisindeki arkadaşlarımız Konya birincisi olup il dışına gittiler. Tam hatırlayamayacağım şu anda ama ciddi bir derece aldılar Türkiye çapında. Ee, yine sohbetler olsun, işte hocalarla beraber oturduğumuz, dertleştiğimiz, farklı düşünceleri, fikirleri tartıştığımız sohbetlerimiz devam etti yani. on birinci sınıfta bu şekilde bitti.
Güzel bir üç yıl e, geçirdin.
Dolu dolu bir üç yıl, manevi anlamda.
Dolu dolu bir üç yıl ve evet, e, bu sene de e, nasipse e, son yılını geçirip güzel bir yere yerleşip e, hedeflerine ulaşırsın umarım.
Evet. İnşallah.
Şimdi e, belki L G S'ye hazırlanan e, kardeşlerimizden bu videoyu izleyecek öğrenciler olabilir. Kesinlikle bu okulu tavsiye ederim diyor, diyor musun?
Arkadaşlar, buraya gelin ve kendinizi keşfedin diyorum. <laughs>
Teşekkür ediyoruz Enes. Başka e, ekleyeceğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Konuşmalarımıza son olarak ekleyeceğim bir şey varsa e, son sözlerini alabiliriz.
Herkesi samimi olmaya davet ediyorum diye diyeyim. <laughs> Yani ne diyeyim?
Son mesajım da bu olsun.
<laughs>
Tekrardan çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, emeklerine sağlık. İyi ki okulumuza gelmişsin. İyi ki öğrencimiz olmuşsun. Benim açımdan da senin gibi bir öğrenciyi tanımak e, bizim için de bir şans. Bunu her zaman söylüyorum. E, öğrenci bir öğretmenine etkilenir. Biz de öğrencilerimizden etkilenip onlardan dersler çıkartabiliyoruz. Sen de e, bu hayat yolculuğunda dersler çıkaracağım, iletişime geçmekten, iletişimi devam ettirmekten büyük keyif alacağım öğrencilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.